Fiyatlar normal. Artış yok. Bu hafta salata biraz çok arttı. Yoksa fiyatlar normal. Fasulye biraz arttı. Fiyatlar normal. Bu havalardan işte havalar biraz sıcak giderse bunlar düşer. Daha çok ürün olur, düşer. Aşağı gelir yani.
Nasıl etkileyebilir? Bütün emeklileri etkilediği gibi. Hiç olumlu yönde değildi. Maalesef çok düştü herkes gibi bizimki de. Maaşlara hiç zam yok, her şeye zam. Bu krizde tamam haklıyız, hepimiz zor durumdayız ama aldığımız maaşlarla geçinmek mümkün değil. Enflasyon rakamları açıklanıyor ama bunlar maaşlarımıza hiç yansımıyor. Elektrik, su, doğalgaz hepsi zamlı. Herkes gibi bizler de çok zor durumdayız. Ancak temel gıda ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyoruz. Yani alsak da çok az miktarlarda alabiliyoruz.
Yok, biz emekliyiz. Emeklilikten ne alabilirsin? Yok ya, birer birer tane birer tane. Anca birer tane alabiliyoruz. İşte bir kafa. Sarımsağı severim, her zaman kullanırım ama gücümüz yet. Yemeklerde, yaz geldi şimdi cacık. Her şeylerde kullanıyorsun. Ben ekseri yemeklerde hep kullanırım.
Almak mümkün değil ya. E, tabii pahalı, her şey pahalı yani. E, bu mübarek günde ucuz olması gerekirken biz ne yapıyoruz? Katlanıyoruz yani. Ondan sonra Müslüman diye geçiniyoruz. Değil mi? Bu mübarek ayda her şeyin ucuz olması gerekirken, herkesin alması lazımken ama vatandaş bakın ellerinde boş poşetlerle dolaşıyorlar. Neyle alırız ki? Alamıyoruz ki. Sevilmez mi ya? Antibiyotiktir. Ya her türlü yemekte kullanılır yani. Pilav dışında her şeyde kullanılır yani, sulu yemeklerde, güveçte, birçok yemekte kullanılır sarımsak. Vallahi bu poşet sadece benim değildir. Kızımın da var, benim de var. Üç kişinin poşet. Yani aldığım listelerle ancak bu kadar alabildim. Kendime beş liralık bir salatalık aldım ya. Bunlara otuz beş lira verdim. Çok lazım ama bakım yok. Yani ben bir devlet memuruyum. Ben alamazsam işsiz güçsüz insanlar nasıl alırlar yani? Ondan sonra çıkıp herkese biner lira veriliyorlar. Kime verilmiş?
Yandaşlarına vermişler. Verildi mi? Garibanlara verildi mi? Hele şu pazarlarda dolaşın bakın kimlere verilmiş bin lira. Kirada olanlar vardır. Kira parası nasıl veriliyorlar? Elektrik, su. üç ayın ortalaması. Yani Şubat, Mart, Nisan. Nisan'da doğalgaz doğru dürüst yakılmadı. Elektrik o şekilde, su o şekilde. Bu geri atılan üç ayın ortalaması alındığı zaman bir dört yüz lira doğalgaz geliyor. Oysa benim mesela benim doğalgaz belki dört yüzün üstünde de gelir. Onu biliyorum. Ortalama aldığın zaman dört yüzün üstünde geliyor. Ama Nisan ayında tükettiğim doğalgaz fiyatı taş patlasa yüz yirmi bulmaz yani. Geri kalan para nereye gidiyor? Yine yandaş. Yani vatandaşı düşünen yoktur yani. Onun için vatandaşın hali zor. Sarımsağı gerçekten çok seviyorum. Sevilmez mi? Hele taze sarımsak. Çok çok güzel yani. Ama alamıyorum. Alma gücümüz yoktur yani. Alma gücümüz yoktur. Bakıp geçiyoruz. Bakıp geçiyoruz.
Olmayınca mecbur şey yapıyoruz yani. Mecbur kalıyoruz artık.
Genel olarak. O normal ya, bu sene işlerin mesela kıtlığından olur, normaldir yani onu. Bir de e, ihracat olmadığından dolayı mallar hep de bir taban yaptı. Üretim az, tüketim çok olduğundan dolayı bu, bu ay böyle oldu. Şu bizim bu döneme bakarsan biraz daha hani geçen seneye göre biraz daha yüksek. Üretim olmadığı için millet evde hep paso evde durduğundan tüketim oluyor. Üretim yok. Devamlı yeme. Ama ne oluyor? O da taban yapıyor işte. Geçen ayın, geçen ay ben zaten satmıyorum. Eski sarımsak satmıyorum da. Normalde satıyorum da e, pahalı olduğundan dolayı getirmedim. Gerek yok. Milleti üzmeye de kendimi de üzmeme hiç anlamı yok. Böyle taze taze temiz temiz satmak daha güzel oluyor bizim. Ama şu anda ağzım kapalı olduğu için çıkmaz.